Sayın seyirciler, İnegöl Domaniçliler Derneği yönetimi dün akşam Saadet Partisi ilçe yönetimine nezaket ziyaretinde bulundu. Dernek Başkanı Mesut Yeşil ziyarette yaptığı konuşmada on dokuz Kasım iki bin altı tarihinde yeni seçilen yönetimlerini ziyaret eden Saadet Partisi'ne iade-i ziyaret gerçekleştirdiklerini söyledi.
Hatalı yapıyoruz.
İnegöl Domaniçliler Dernek yönetimi dün akşam Saadet Partisi'ne nezaket ziyaretinde bulundu.
Öteki neyi yükselttik?
Yani sen şimdi diyemezsin.
Domaniçliler Dernek Başkanı Mesut Yeşil on dokuz Kasım'da yapılan seçimlerin ardından kendilerini ziyaret eden Saadet Partisi ilçe yönetimine iade-i ziyaret gerçekleştirdiklerini söyledi.
Tek yanlış
Kasım on dokuz Kasım'da derneğimizin yapmış olduğu kongrede yeni yönetim seçildik ve bu yeni yönetimde e, bulunan arkadaşlarla derneğimize bize teşekkür ziyaret, tebrik ziyaretine gelen Saadet Partisi ilçe başkanımız ve yönetim kuruluna, belediye meclis üyelerine biz de te- teşekkür ziyaret için iadeyi ziyarette bulunmak için burada, buradayız.
milletuna demiş.
Saadet Partisi İlçe Başkanı Salih Berber de ziyaretten dolayı Domaniçliler Dernek yönetimine teşekkür etti.
Çok değerli Domaniçliler Derneği Başkanımız, çok değerli yönetim kurulu üyeleri lütfetmişler, ziyaretimize gelmişler. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Biliyoruz ki büyük fedakarlıklarla bu dernek işini yürütüyorsunuz. Tüm, tüm sivil toplum kuruluşlarında olduğu gibi hemşehri derneklerinde de elbette ki zora düşen, dara düşen hemşehrilerinize el atıyorsunuz, yardımcı oluyorsunuz. Bu anlamda şu anda faaliyetlerinizi yürütüyorsunuz. Biz de siyasi parti olarak, bir sivil toplum kuruluşu olarak insanımız aç kalmasın, insanımız ahlaksızlığa düşmesin, evsiz barkmaz, barksız kalmasın diye canla başla çalışıyoruz. Bu anlamda bir noktada aynı görevleri ifa ediyoruz. İnsanlarımız ne kadar huzurlu olur, ne kadar sorunlarını hallederse biz o kadar mutlu oluruz. Bizim sırtımızdaki yük de o kadar azalmış olur. Bu bağlamda bize yardımcı olduğunuz için toplumun güzele, iyiye, doğruya yönelmesi konusunda hemşehrilerinizin, Domanişli hemşehrilerimizin güzeli, iyi, faydalıyı hayata geçirmesi konusunda samimi gayretlerde bulunduğunuz için size teşekkür ediyoruz, tebrik ediyoruz. Bu bağlamda ziyaretimize geldiniz. Ümit ediyoruz ki inşallah hem Domanişli hemşehrilerimiz hem de tüm İnegöl'deki hemşehrilerimiz şu kış aylarında evlerine ekmek götürme konusunda ciddi bir sıkıntıları olmasın. İşçi olan kardeşlerimiz işten atılmış duruma düşmesin. İşsiz olan kardeşlerimiz nerede iş bulacağım diye kapı kapı dilenir durumda olmasın.
Hasbelkader işveren konumunda olan kardeşlerimiz de müessesesini şu kış aylarında ayakta tutabilsin. Bunu temenni ediyoruz. Hem Domanişli hemşerilerimiz için hem tüm İnegöllüler için. Çünkü gerçekten de her gün gerek ilçe başkanı olarak bana gerekse arkadaşlarımıza onlarca işsiz insanımız geliyor. Onlarca insanımız ben de işten atıldım. Ve yine bir o kadar insanımız benim de iş yerimde sıkıntı var, İş yerimi ayakta tutmakta zorlanıyorum derdiyle ve bu serzenişle geliyor. Bu bizi üzüyor. Sanayide kiralık tabelaları arttıkça üzülüyoruz. Demek ki birkaç iş yeri daha kapanmış diye. Ümit ediyoruz ki inşallah bu insanımızın layık olduğu bir şey değil. Değerli İnegöllü hemşehrilerimiz mobilya sanayisinden diğer üretim sektörlerinden köylüsüyle, çiftçisiyle, Domanişli kardeşlerimiz de bunu hissetmiştir. Erbakan hocamızın dönemindeki, başbakanlığı dönemindeki bin dokuz yüz doksan altı doksan yedideki bolluk ve bereketli günlere yeniden kavuşuruz. Ki bir sanayicimizin ifadesiyle o gün biz diyor taş satsaydık para kazanabilirdik. Ben Domaniç yolu üzerinde bir arkadaşımızı arabama aldım, tavukçuluk yapıyormuş. Sordum ona ne zaman daha iyi kazandın? Yumurta satıp tavuk yumurtası ve sütçülük yapıyormuş. doksan altı doksan yedi döneminde kim olduğumu bilmediğim için sadece seneyi söylüyor. Ya kim vardı o zaman? Böyle sıkıla sıkıla avukat olduğumu söylemiş olduğum için ya Erbakan döneminde dedi. Ya dedim bunu biraz daha yüksek sesle söyle. Evet, Erbakan döneminde herkes bol kazançla çiftçisi, köylüsü, işçisi, işvereni gerçekten de rahat bir ortama kavuştu. Ben o zaman devlet memuruydum. Devlet memurları da, emekliler de, Bağkurlular da bolluk ve bereket içinde girmiş oldu. Ümit ediyorum gelecek günler böyle olsun. Sizin için de, bizim için de, tüm ilçe halkımız ve insanlarımız için. Teşekkür ediyoruz efendim.